Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de küt böreği yapacağız. 8 bardak unumuz, 1 yemek kaşığı tuzum var. 3 su bardağı da suyum var. Hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Hamurumu güzel bir şekilde 5 dakika güzel yoğurup toparlayacağım. 5 dakika hamurumu yoğurdum. Şimdi poşetimin içine alıp 1 saat dinlendireceğim. Bu dinlendirme aşamaları bu börekte çok önemli. Şöyle poşetimin içine alıyorum. Hamurumu 1 saat dinlendirdim. Şimdi altına şöyle yağladıktan sonra masamın üzerine çıkarıyorum. 8 beze yapacağım.
Şöyle bezeleyip öncelikle kenara alıyorum. 300 gram katı yağım var burada. Şöyle altını tekrardan yağlıyorum. Elimle açıyorum. Ardından ilk açtığım hamurdan bir yemek kaşığı katı yağımdan alıyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde içine hazırlıyorum. Tekrardan bir tane daha üzerine yapıp kapatıyorum. Üzerini sıvı yağ ile yağlayıp kenara alıyorum. Tekrardan aynı şekilde tekrar kenara kaldırıyorum. Son hamurumu da bu şekilde yapıyorum.
Sonra şu şekilde alıyorum. Üzerini tekrar sıvı yağ yağlıyorum ve streç filmle kapatıp bu şekilde hepsini 2 saat dinlendireceğim. Dinlenen hamurlar daha güzel açılacak. Hepsini bu şekilde hazırlayıp 2 saat dinlenmeye bırakıyorum. 2 saat dinlendirmiş olduğum hamurumu şimdi açmaya başlıyorum. Öncelikle şöyle masamın üzerine yağlıyorum ki yapışma yapmasın diye. Sonrasında masamın üzerine alıyorum. Şöyle kenarlarından incelte incelte ellerimi arada yağlayarak hamurumu açıyorum. İstediğim büyüklükte açtıktan sonra şu şekilde katlıyorum. Şu kısımlarından tekrar incelte incelte tekrar bu kısmından da aynı şekilde yapıyorum.
Şimdi tepsime kaldıracağım. Vaktinizi fazla almamak için bu bölümü biraz hızlandırma yaptım. Yufkanızı aynı şekilde ellerinizi yağlaya yağlaya güzelce büyüterek açıyoruz. Gerçekten harika bir tarif. Dışarıdakilerini aratmayacak kadar güzel oluyor. Yani sizler de bu tarifi muhakkak deneyin. Bu tarif biraz yağı sevdiği için unutmayın, ellerinizi her seferinde yağlayarak açmaya devam edelim. Son katımı da koyuyorum.
Kalan sıvı yağımı da artık üzerine şöyle sürüyorum. 180 derece fırına böreğimi pişirmek için koyuyorum artık. Böreğim pişti. Çıkardım fırından. Çıtır çıtırdı arkadaşlar. Çok da güzel kabardı. Pul pul harika bir börek. Şimdi ters çevirip keseceğim. Şöyle üzerine kağıdımı koyup ters çevireceğim. Şöyle çıtır çıtır harika. Şekilde harika bir börek arkadaşlar. Çıtır çıtır da hiç dışarıda yemeye gerek yok. Kendi küt böreğinizi kendiniz evde rahatlıkla yapabilirsiniz. Oklava da kullanmaya gerek yok. Dilerseniz üzerine şöyle pudra şekeri de gezdirip seviyorsanız bu şekilde de tüketebilirsiniz. Harika bir tarif arkadaşlar. Bir dahaki videomda farklı tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.